Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. O kospancı danayı, yemesin lahanayı. Piş, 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 piş. Danana. Piş, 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 piş. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. O kospancı danayı, yemesin lahanayı. Piş, piş, piş. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı, yemesin lahanayı.
Of ya, bu annem de bıkmadı bu ninniyi söyleyip durmaktan. Ben onu duymak istemediğim için ağlıyorum be kadın. Ne yapsam acaba ona belli etmek için? Mama, mama.
Dandini dandini dastana. Ne oldu? Ne oldu? Susadım, ne oldu? Dandini dandini dastana.
Anlamıyor bu kadın ya. Şu ninniyi söyleme diyorum ya. Başka ninni mi yok arkadaş ya?
Heh, bilezikleri.
Bak uyuyan çocuğa bilezik ne yapacak acaba ya? Allah, bu annem de bazen saçmalıyor ya.
<laughs> Bence bugünden sıkıldım.
Oh be, çok şükür anladı annem.
Dandini dan. Neydi? Neydi?
Şimdi de ninni aklına gelmiyor değil mi? Yine başlayacak dandini dandini.
<laughs>
Eyvah. Hadi anne, hadi hatırla artık şunu.
Dandiniko, dandiniko.
Ha, yeni bir şeyler gelsin şöyle.
Yuvası şeker, cinsine çeker. Dandiniko. Anası yılan, her sözü yalan. Dandiniko.
<laughs> Bu da ne güzel ninniymiş ya, Allah'ım yarabbim.
Baksın bende ne var? Güneş.
Bu hiç ilgimi çekmedi anne.
Kızım bir dakika, hemen geliyorum.
Ben vallahi üşüdüm. Bence sen benim üstümü giyindir anne.
Bir dakika, hemen geliyorum.
Bu kadın beni duyuyor mu? Ne yapıyor ya? Bazen şüpheleniyorum, aslında beni duymaması gerekiyor. Allah Allah. Bir sürü kıyafetim var, beni çıplak yatırıyor ya. Dondum dondum. Nereye gitti bu kadın acaba? Çişi gelmiş olabilir belki de. Şimdi şuradan yuvarlanıp bir düşeyim de ben görsün gününü. Beni bırakıp çişe gitmek ne demekmiş? Şimdi görürsün sen anne. Şimdi görürsün sen. Aha, aa, aa düştüm. Aa, düştüm. Eyvah.
Çocuğum, sen yine ne yaramazlık peşindesin? Her zaman zaten bir yaramazlık yapmasan olmaz ya.
Sen beni bırakıp tuvalete niye gidiyorsun? Söyle bana. Bırakıp gidersen düşerim böyle, atlarım. Ya anneciğim, üstümü giydirsen diyorum artık ya.
Hadi kızım.
Allah Allah, boşa mı aldın sen o kıyafetleri acaba?
Artık üşümüşsündür.
Hah, nihayet aklına geldi annem. Nihayet aklına geldi. Aylık 1000 lira veriyor kıyafetlerime, beni çıplak yatırıyor ya.
Sen uyurken melek gibi bir kız oluyorsun ama uyanıkken delirip duruyorsun.
<laughs> Benim görevim bu anne. Çocuklar anneleri delirtmek için vardır. Hadi anne, hadi anne, hadi çabuk ol. Kadın beni anlıyor galiba.
Çok güzel. Şey yapmadım.
Hı, tam o şalvarı giydir bana. O kadar rahat ediyorum ki onunla. Ha şöyle be anne. Giydir şu güzel kıyafetleri. Dandiniko, dandiniko. Neydi bunun devamı ya?
Ninni mi istiyorsun?
Babası yılan, dandiniko. Anası şeker, dandiniko. Öyle miydi anne?
Ninni mi istiyor bu ninni acaba? Söyle. Dandiniko, dandiniko.
Dandiniko.
Babası şeker, cinsine çeker, dandiniko.
Anası şeker, cinsine çeker, dandiniko.
Anası yılan, her sözü yalan, dandiniko.
Babası yılan, her sözü yalan, dandiniko. Çok güzelmiş bu nini. Bundan sonra beni bununla uyut, tamam mı?
Nasıl?
Evet, güzel olabilir anneciğim o.
Bu da güzel. Kızım, bu güzel bence.
Annem de kendi kendine konuşuyor. Bazen beni anladığını düşünüyorum gerçekten. Normalde beni duyamaması lazım. Ben bebeğim içimden, bu benim iç sesim. Mama, mama, mama,
Niye ağlıyor şimdi?
mama, mama.
Ha, ben anladım bunun sebebini. Seninki de aç göz. Seni aç göz. İyi ya, iyi ya.
Karnım da doydu. İşte böyle. Gazım da çıktı, karnım da ağrımaz artık.
Giyelim bakalım ne?
Evet anneciğim. Allah Allah. İlk defa mı giydiriyorsun beni be kadın?
Nerede bu?
Allah Allah. Bulamadım. Ha şöyle. Evet hazırız. Nay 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 nay. Anne ne yaptın anne? Aa,
Ay ay.
annem beni attı bu kadın beni cani. Benim annem inanamıyorum.
Bak anneciğim. Dişin.
Kadın kafamı vurdun. Beni bir hastaneye götüreydin bari ya.
Anneciğim bak. Kelebek.
Evet onu ağzıma ver, ağzıma, dişlerime iyi geliyor. Ha şöyle. Ha şöyle. Gene kameraya arkasını döndü bak annem. Bak annem gene kameraya arkasını döndü. Kız yüzünü dön. Şöyle. Ve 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 ve. Oh, çok da uykum geldi. İşte annemi rahat ettiresim yok ama ne yapalım, mecbur uyuyacağız artık.
Of, ne kadar zormuş çocuk bakmak. Akşama kadar başımın etini yedi. Şimdi benim Dinlenme zamanım geldi herhalde. <laughs> Sonunda dinlendim. Şimdi şuraları toplayayım. Çocuk niye hala uyanmadı ya? Bu kadar geç uyanmazdı. Ay, uyanmaz dedim, uyandı Allah'ım ya. Ne oldu anneciğim?
Günaydın anne. Günaydın. Dın dın dın. Günaydın anne.
Anneciğim, aç mı karnın ya?
Yok yok, değil değil, gerçekten karnım hiç aç değil. Sen beni böyle kucağında taşı, tamam mı? Hiç bırakma.
Emzik mi istiyor acaba?
Olabilir olabilir. Emzik verse iyi olur. Ağzım oralarında en azından. Şunun saçını şöyle bir çeksem ya.
Anneciğim bak. Şimdi sen şöyle yapsan ben senin emziğini verebileceğim.
Tamam hadi izin verdim, yatır beni.
Geliyorum.
Kadın beni gerçekten anlıyor galiba ya. Dandiniko, dandiniko. Ne güzel ninniymiş ya bu da. Annem nereden öğrenmiş böyle ninnileri acaba?
<laughs> Anneciğim bak şimdi.
Evet.
İki tane emzik seçeneğim var.
Anne ben daha 4 aylık bebeğim, nasıl seçeyim ya? Ver birini ağacım Allah aşkına.
Bak, birisi erkekli, birisi kızlı.
Heh, ver moy olanı ver, moy olanı ver ağacıma. Ha, tamam. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.